Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün sizlere Stoacıların yaşam felsefesinden, öğretilerinden ve günlük hayatımıza uyarlayabileceğimiz önemli derslerden bahsedeceğim. Eski ustaların bu bilgeliği, bugün dünyayı nasıl gördüğümüzü değiştirebilecek harika dersler içeriyor. Ancak unutmamanız gereken bir şey var. Son dersi, zihnimizdeki son tıklamayı yapan kelimeleri gerçek eylemlere dönüştüren en önemli ders olabilir. Bu yüzden lütfen sonuna kadar benimle kalın. Stoacılık, hayatı kucaklamak için güzel bir rehber gibidir ve kendi kendine yeterlilik kavramı, bu felsefenin temel taşlarından biridir. Ancak kendi kendine yeterli olmak, dünyadan soyutlanmak anlamına gelmez. Tam aksine, Stoacılar bize başkalarına ya da dışsal şartlara bağlı olmadan içsel bir memnuniyet ve huzur bulmanın önemini öğretirler. Mutluluğumuzun temelinin dış dünyadaki koşullara değil, kendi içimizdeki dengeye dayanması gerektiğini anlamak, Stoacı düşünce tarzının temelini oluşturur. Stoacılar ayrıca direncin önemini vurgularlar. Zorluklar, onlara göre, zihin ve ruh için bir tür antrenmandır. Direnç geliştirmek, hayatın getirdiği engellerle başa çıkma yeteneğimizi artırır. Stoacılık, sorunlara farklı bir bakış açısıyla yaklaşmayı öğretir ve zorlukları büyüme fırsatlarına dönüştürmeyi savunur. Bir diğer önemli ilke, tepki vermeden önce düşünmektir. Stoacılar, dürtüsel tepkilerden kaçınmak için bir an mola vermenin ve düşünmenin önemini vurgularlar. Bu, daha bilinçli ve kontrollü bir şekilde hareket etmemize olanak tanır. Tepki vermeden önce biraz zaman tanımak, ani duygusal tepkilerden kaçınmamıza yardımcı olabilir. Stoacı düşünce tarzının bir diğer önemli yönü de kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmaktır. Hayatta değiştiremeyeceğimiz şeylere enerji harcamak, boşa zaman kaybıdır. Stoacılar, kontrolümüz dışındaki faktörlere odaklanmaktansa, davranışlarımıza, seçimlerimize ve tepkilerimize odaklanmamız gerektiğini öğretirler. Son olarak, Stoacılar yaşamı takdir etmenin önemini vurgularlar. Basit şeylere minnettarlık göstermek, gerçek mutluluğun anahtarıdır. Stoacılar, gerçek zenginliğin sahip olmaktan ziyade takdir etmekten geçtiğini savunurlar. Dürüstlük, etik davranış ve iyilik, Stoacılığın temel değerleridir ve gerçek mutluluğun kapılarını aralar. Kısacası, Stoacılık bize içsel bir denge, direnç, düşünce öncesi refleksiyon, odaklanma ve minnettarlık gibi yaşamımızı olumlu yönde etkileyecek birçok değeri öğretir. Unutmayın, bu öğretiler sadece antik dünyaya ait değil. Bugün de yaşamımıza anlam ve huzur katmak için kullanabiliriz. Buraya kadar benimle kaldığınız için sizlere minnettarım. Bu tip videoları hazırlamamda bana ilham kaynağı olmak isterseniz lütfen beğenip abone olunuz. Teşekkür ederim.